Şimdi ikinci argümana gelelim. İkinci manipülasyona gelelim. Bu ikinci manipülasyon, hatırlarsanız iki ana kategori demiştim. Yani birisi İsrail-İran arasındaki ilişki, tiyatro argümanı manipülasyonu bu ilişkiye dönük bir manipülasyondu. Bundan sonraki manipülasyonlar ise İran'la Hamas arasındaki ilişkiyi çarpıtmaya dönük manipülasyonlar. Bu manipülasyonların ilki denize düşen yılana sarılır argümanı. Şimdi bu argümanın hedefi Hamas'ın İran'la ilişkisini zorunluluk, mecburiyetle açıklamaktır. Yani bu gönüllü bir ilişki değil, severek, isteyerek yapılan bir ilişki değil, mecbur kaldığı için İran'la bir ilişki içerisine giriyor. Yani denize düştüğü için yılana sarılıyor. Şimdi bu argümanın bir kısmı doğru, bir kısmı yanlış. Yani Hamas'ın denize düştüğü doğru ama İran'ın yılan olduğu yanlış. Şimdi bu manipülasyona ilişkin ilk söylenecek şey şudur bence. Hamas neden denize düştü? Neden düştü denize? Ya sen yardım etmediğin için. Sen elini uzatmadığın için. Yani o zaman bu argüman aslında, bakın buraya lütfen dikkat edin, senin Filistin davasındaki zafiyetini ya da iki yüzlülüğünü gösteren bir argümandır. Hamas'a sen silah verseydin, o da İran'ın kapısını çalmasaydı. Gitmeseydi kardeşim İran'ın yanına. Yani bakın bu her aklı başında kişinin kabul edeceği bir açıklamadır. Yani etkili bir açıklamadır bu. Ama dikkat ederseniz bu açıklama argümanın bir kısmına, yani Hamas'ın denize düşme kısmına cevap veriyor. Yılan kısmına cevap vermiyor. <laughs> Yılan hala aynı yılan. Fakat bu argüman kendi içinde şöyle bir zayıf nokta taşıyor. Buraya dikkat etmenizi istirham ediyorum. Hamas İsrail'le savaşabilmek için İran yılanına sarılmayı tercih etmişse demek ki İran-İsrail karşıtlığı diye bir şey var. Dolayısıyla aslında bu argüman tiyatro argümanıyla çelişen bir argümandır. Hem tiyatro argümanını, tiyatro manipülasyonunu hem de yılan manipülasyonunu aynı anda kullanamazsın. Eğer kullanıyorsan Hamas'ın konumunu zorunlulukla açıklamak yetmez. Çünkü İran İsrail'le dostsa Hamas'ın İran'a sarılması İsrail'e sarılması anlamına gelir. O zaman Hamas ya dostunu düşmanını ayırt edemeyecek kadar, ifademi lütfen hoş görün, ahmaktır ya da Hamas da bu tiyatronun bir parçasıdır. Aslında bu manipülasyona sarılanlar sonu Hamas'ı suçlamaya varacak tehlikeli bir manipülasyona sarılıyorlar bence. Ama üretenler farkında olsa da bu manipülasyona kapılanların ben bunun çok farkında olduklarını sanmıyorum.